Sevdan ateşten bir kanlı gömlekmiş ahoy. Seni sevmek meğer zaten ölmekmiş. Sen gidince aldım ey, ben bu yarayı canıma çekmekmiş.
Hey. Şimdi hazırım bak.
Hey, we can fuck little mama, I can lip lock.
Hadi bakalım.
Gucci spend 100.
Abi Pochinki var. Pochinki'de 5 lira.
Abi bir kişi yok, Allah belasını versin.
Ciddi misin? Ya da ilk biz de iniyor olabiliriz. Öyle, bir de öyle düşün.
Ve hepsini poçin. Ha 3 kişi var, 3 kişi. Ne 3'ü? 15 kişi var yine.
Üste atlayan olduğumu öldürürüz.
Üstü atlayan yok.
Direkt bitiriyorum. Sonra kilimizi çalmasınlar. Sevmiyorum kill çalmasını.
Silahım yok. Aha. Aha adam.
Oğlum aşağı ana baba gidiyor. Çıkıyor biri yukarı herhalde. İndirdin mi? Çok iyisin.
Ya.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi ben yere düştüm, yere düştüm. Kal orada, sakın şey yapma.
Ananı avradını.
Ya nerede?
Şurada.
Tam onu aldım, aldım.
Safe'im, safe'im. Safe'im ben.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Donuyor ya, çok takılıyor oyun.
Ulan pusmuş ya.
Bekle. Çok takılıyor. Yemin ediyorum çok takılıyor.
Benimki de, benimki de.
Dur dur. Birileri var, hareket ediyorlar. Geliyor geliyor biri herhalde.
Solda solda.
Can bas, can bas.
Gelsin. Basıyorum basıyorum basıyorum.
Sen önüne cover al. Ben bakıyorum diğer tarafa.
Tarafa bak.
Aşağıda var biri. Aldın mı?
Senin kilini aldım. Kilini aldım. Var.
Çok güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hiç şey yapma. Bura güvenli bence. Çünkü aşağıda pusa neden oluyor sevmiyorum öyle şey.
Ayak sesi var.
Evin orada biri.
Dikkat et.
Tamam, sıkma sıkma sıkma.
Ona değil, ben ona denemedim.
Oo, benim öldürdüklerimin takım arkadaşını öldürmüşsün lan. Çok iyisin. Yukarıda kimse var mı? Bir anda adam çıkıyor karşıma, drop 2. Kimse yok, gözükmüyor. 5 saniye kaldı. Bin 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 bin, çabuk bin. Bin bin. 5 saniye var. Bin, loot'umuzu yapalım, AVM'mizi alalım, ondan sonra gideriz tekrar. Nerede adam?
Onu alacağım.
Vurdum, aldım.
Bana
Aha ileride ileride. Ona sık sık sık.
Lan bacağının arasına vurdum.
Oğlum yesin. Diğeri ölmedi çünkü. Vurdum bir. Bir vurdum. Vurdum. Oh, öldü öldü öldü. Çok güzel. Çok iyiyiz be.
Oo.
Çok güzel be. Tamam. Gel lootumuzu yapalım hızlı bir şekilde.
Çok iyi.
Burada ihtiyacımız ne varsa alalım. Ondan sonra inelim aşağı. 9 kilim var sende.
O adamlar. Bende 3 var.
Tamam, güzel güzel, sıkıntı yok. Arttıracağız zaten. Benim için kill bana önemli Roşat. Sana değil. Kill bana lazım.
Bana da lazım.
<laughs> Sana lazım değil Roşat.
Öyle bir İyi.
Şimdi ağzını burnunu kırarım senin.
Adam var adam.
<laughs> İçinde lan direkt.
Lan.
Sen niye öldürdün ki adamı? Benim...
Kilim yok. Hihi.
M4 var, M4 var, dur.
M4 var. Komp var.
Aa, adam adam adam.
Anam avradını.
Nereden? Gördüm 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 gördüm.
Bir yön atsan biz de görsek.
Göremedim. Şu tarafta bir yerde işte.
Ben gördüm. Ben gördüm. Kulübeye geçiyorlar.
Kulübenin orada biri var. Baydım. Cam basıyorum.
Tamam bir dakika. İçinde. İçinde içinde diğeri. Arkasına geçti.
Tamam. Onu darla darla darla.
Atlayamıyorum şu an. Gözükmüyor. Görüş açım.
Ah, yanlışlıkla AVM'yi bıraktım ya.
Sen oyna oradan. Ben yakınlaşıyorum. Dikkat et.
Yakınlaş yakınlaş yakınlaş. Ben de arabayla geldim.
Dibindeyim ben.
Beni tarıyor.
Tamam.
Arabayı cover aldım ben. Çok iyisin. Şu an basarız. Roşa sen bana bırakmıyorsun. Biri daha sıkıyor. Gel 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 gel.
Bot bot.
Gördüm. Tamam, karışma karışma.
Hızlı önünde.
Karışma ona, karışma.
Aha. Şerefsiz bota bak.
Nasıl çatışıyor? Ama orada biri daha var.
Ben buradan AVM'yi alabilir miyim rica edersem?
Al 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 al.
AVM.
Ben mermisini atacağım sana. Adam.
Nasıl bir şey konu kilit bize AVM mermisi.
Gel gel gel. Al sana AVM mermisi. Biraz az bıraktım ama idare et artık, yapacak bir şey yok.
İyi idare. Yeter atar bana.
Onları idareli kullan. Ağzını buradan kırarım diyeceğim de ne idarelisi. Sık ama kimi gördüysen sık. Ya bu niye drop yiyor bende? Gel gel gel. Atla arabaya, atla.
Uzatılmış şarjöre ihtiyacım var. Uzatılmış şarjöre ihtiyacım var.
Ha tamam, al orada. Ses duydum sen.
Aha araba araba araba. Araba.
Bas bas bas.
Biri sıkıyor bize.
Araba. Siz abi çok açız, çok açız. Bin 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 bin.
Biraz mermi alaydım keşke. Roşat bak sağlam bir yere götür bizi lütfen.
M4.
Çünkü
Şu evlere gideceğim.
o adamlar niye kaçtı ki? Fazlaydı onlar bir de sayı olarak. Aa gördüm adamları.
Sağımızda şurada var.
Tamam mı? Şimdi şu eve geçeceğiz.
Evlere dur. Lan vurdum vurdum. <laughs> Evde yedi.
Oğlum çok uzakmış lan burada. Dur buradan görüş açım yok. Roşat düzgün bir yere geç ki öldüğünde kaldırabileyim bayılsan eğer. Ben de aynı şekilde yapıyorum.
Adam bir tanesi yedi benden. Öyle güzel ağzına ortasına yedik ki.
Oğlum bu nerede?
Bayılmadı.
Ben görmüyorum. Ha gördüm gördüm.
Gat gat çatıda.
Göster kafanı ama. Göstermiyor ki bunlar kafasını.
Çok korkak oyuncu.
Oğlum aşırı korkak oynuyorlar. Ben basmak da istemiyorum. Geçenki gibi olacak.
Basma basma oraya. Orası çok kötüdür. Hiç basılacak bir yerde.
Alan vurdum. Kafa vurdum ama ya. Nasıl body gitti ki o? Haksızlık, cidden haksızlık.
Bal gibi de açılıyor. <laughs>
Açılmıyorsun.
Yedi biri de ya. Adam bot öldü. İki kişiler ya.
3 kişi olmaları lazım Roşat. Çıkarmıyorlar ki, çok korkak oynuyorlar ya. Sinirim bozuldu. Ben bir saat burada beklemek istemem ama gitsek de sıkıntı yani.
Benim ben. Ya AVM mermisini kullanma <laughs> diyorsun. Kullanmadan da olmuyor sizler abi.
Kullan kullan. Nasıl kullanma? Oğlum kullan şakasına söyledim ben onu. Ne yapacağım? Eve mi götüreceğim? Mezara mı götüreceğim?
7'ye 6 kaldı. Bas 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 bas.
Çok iyi. Çok iyi. Sıra bu sıra bas bas. Benzin yok az ama. Turbo basmadan gitmek gerekiyor diyeceğim de. Bas bas turbo bas turbo bas. Bas bas. Yoksa tararlar bizi.
Evin altına duruyorum direkt.
Sağdan da tarıyorlar.
Önümüzde önümüzde.
Gördüm. Gel gel gel.
Onu bayılttım çok iyi.
Evin içine gir, evin içine gir, evin içine gir. Çatıda diğerleri. Aga be, bir canı kaldı onun.
Önümüzde önümüzde.
Roşat ölme sakın. Ölme ölme ölme. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle biraz, sakin oyna.
Şurada önümüzde gelme. Gelme şurada. Şu tarafta. Dikkat dikkat canım az.
Benim kilim geldi, benim kilim geldi. Bana doğru gelebilirsin. Tamam baydım, son bir. Son bir, son bir, son bir.
Onu bitir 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 bitir.
Bitirdim, bitirdim. Bitirdim. Çok güzel.
Kırmızı ev. Kırmızı ev çatısı büyük ihtimalle. Çünkü en son oradaydı.
Roşat can basman lazım senin. Can basman lazım.
Ben basarım basarım.
Ben bile can basacağım. Roşat can bas, can bas.
Bastım bastım, benimki full şu an. Boostum bir tane de ağrı kesici içtikten sonra boostum full. Adam evde.
Tamam, bomba atacağız. Sıkıntı yok. Sabret. Ben bomba atacağım ona.
Bende bomba yok. Ben korkutmak amaçlı bir tane alt kata atıyorum. Böyle biraz kendimi de açık verdim.
Ben bir tane çatıya, bir tane ikinci kata attım. Sis attı biri.
Ben. Evin dibine yaklaştım.
Gir içeri. Can kalmadı, can kalmadı.
Yanıyorum.
Adam sıkıyor bir tanesi.
Yanıyorum.
Roşat can bas. Biri bir yerden sıktı da. Sıkıyor hala.
Aha önümüzde.
Karşı evde. Tamam can bas, can bas. Sıkıntı yok. Can bas. Aldık onları, aldık onları, aldık onları. Sıkıntı yok. Gördüm adamı kayanın orada. Şu oğlum bir tane de bize bırak. Senin vurduğunu bitiriyorum. Tamam canı yok, canı yok. Bir tane AVM yedi.
Alan dışıyız, alan dışıyız.
<gasps> Araba.
Gel gel gel. Araba var. Gel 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 benimki gel. Gel, gel. Adamlar nerede?
Bas bas, düz bas, düz bas, düz bas. Adamlar şurada.
Önümüzde önümüzde. Önümüzde. Lan burada da var.
Tamam git.
Evleri.
Güven. Dur burada, dur burada, dur burada.
Burada düştü.
Nerede?
Bu bitti bitti bitti. Sağda.
Bitti.
İşte bu be. İşte bu be.
Çak diyeceğim yanımda değilsin. Çak diyeceğim yanımda değilsin lan.
Çok çok ekrana çok ekrana.
Hadi. Boom.
İçlerinden geçtik be.
Oğlum hepsini sen aldın son adamların.
İçinden geçtik.
Bak benim o 5 kilim var sadece.
15 kilo.
5 kilim, 5.
Güzel güzel. He 15 kilo.
<laughs> Aha sen gördün değil mi? Böyle de olmaz ki. 11 kill var sende, fazla o. Bak yarısını bana ver, bölüşelim. Allah'ın onu.
Hadi hadi hadi. 20, 26 kilo hadi ha.
Aha aha kaç kilo oluyor yarısını verdim.
26 kilo 26 kilo.
6 verdin sayalım, 21 21 iyi iyi. 21 kilo iyidir.
26.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan bir like butonuna basın ya. Yanlış anlamayın, dilenci değilim ama bir like'ınız varsa alırım. Aşkınıza yani. Neyse videonuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bizde kalın.
Bay bay.
Premiumbeat.com.
Move with the rhythm, shake it up, stop when the clock hits 13. You've been working, but you're flirting with the weekend. You can freak out.